Gidelim ya. Aa, birazcık da S L S kullanalım. S L S'i de görmüş olalım oyunda. Yarış nasıl durduruldu kral? Ben anlamadım ki şimdi bunu ya. Adamlar bayağı kapattı gidiyor oğlum. Eee kanka. beş, altı, yedi. Tamam. Ben geçtim lan. Aa! Son, son saniyeyle ben geçtim. <laughs> Ana! Oğlum geriden geldim bir daha. Kanka çok iyi be. Oğlum bak şu oyunun bana hissettirdikleri var ya. Yok ya birader, daha yok ya. Daha yok ya. Şu oyunun hissettirdikleri çoğu oyun hissettirmiyor ya. Güzel. Biraz da biraz da bununla devam edelim sevgili arkadaşlar. O yüzden hani dedim değişiklik olsun yani, anladım mı? Sürekli el, L F L F olmaz. Farklı farklı arabalar gör, görmüş olalım. Benim favorimden gidelim birazcık da dedim. Kennedy otoyolu. Ee, hangisiydi lan o Kennedy? Bir tane başkan vardı. John F. John, John F. Kennedy miydi lan? Josh F. Bir, şey, bir şeydi ama bir şey Kennedy'ydi ama <laughs> ismini unuttum başkanın. Onu siz hatırlayanlar varsa yoruma yazabilirler. Ken Kennedy otoyolu.
Pick it up. We have to make Chicago in the top fifty.
Chicago'ya ilk elde gireceğiz İnşallah.
And Jack,
Az önce bir duyum aldım.
I just got word.
Çetenin şehir merkezinde seni bekleyen bir karşılama komitesi var.
The mob has a welcoming committee waiting for you downtown.
Bak.
Thanks for the heads up.
Bu yardım için teşekkürler.
Seriously, don't let your guard down. Not for a second.
Eyvallah eyvallah cansın, eyvallah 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 cansın.
Didn't know you cared.
Benim kadar düşündüğümü bilmiyordum. Seninle bir ara bir şeyler içelim diye diyecektim de orospu çocuğu. Senin ananı, senin ananı bir, senin ananı bir sikeceğim. Senin ananı bir, bir sikeceğim. Bak iki değil, bir bak. Bir tamam, iki değil bak. Senin ananla bir uğraşacağım. Tamam mı bak. Hayatında gör görmeyeceğim bak öyle ya. Senin ananla bir uğraşacağım. Tamam mı? Hayatında gör görmeyeceksin yani daha öyle.
Bak ben bu zamana kadar bir şey yapmadım. Kimseye dokunmadım. Tamam mı? Bak seni seni var ya, senin senin defterini düreceğim. Dur. Sen dur. Sen dur. Sen dur da. Oğlum hani ikinci? Ha orada. Senin defterini düreceğim. Sen dur. Aslan parçası seni. Sen dur. Senin daha defterini düreceğim ben. Sen daha dur. Bekle. Bekle aslan par parçası seni. Sen misin lan o? He göt? Yo değil. E, elli, ellinci o, o, o yavşak büyük, büyük ihtimal. Yet, yetişemezsin bana bu arada. Öyle bir şey yok. Onu aklından çıkar bir kere de. Ha. Ha, şimdi şimdi gel. Şimdi gel. Borun pazarı seni. Pardon, sen oradaki eşi, eş, eşektin, buraya gel. Yok lan. Bu o değil amına koyayım. Oğlum bu herif bir, birinci mi ki lan? O adam bu değil. Ya ben ellinci ile hallettim, o sıkıntı değil de. Chicago'ya gel geldik ya galiba. Hadi bakalım aslan parçası seni. Şimdi ilk ilk elde girdik baba şeye.
Jack, you still with me?
You know me better than that, Sam.
Beni şu Sam'den daha iyi tanıyorsun.
Okay, final push to New York.
New York son hamle olacak.
It's time to move to the front.
Öne geçme zamanı. Hadi bakalım. Çete, evet, çetenin arabaları değil mi bunlar? Ee, New York'a kadar birinci gitmek he. Ya ebesinin gözü, ham maddesi. Hadi canım sen de. Yok artık. Tabii canım, New York'a kadar elli kişi geçeceğim. Manyağım ya ben.
Manyağım ya ben. New York'a kadar elli kişi geçecekmişim. Aha bunun sonu. Marcus falan da Chicago'ya geliyor. Tamam oğlum işte Allah Allah. Renkli işaret edersen rakibe karşı avantaj sağlar. Hayırlısı be. Aha gel geldik şehirdeyiz. Hadi bakalım. Benim araba arada gene tamir oldu. Adam o kadar silahla ateş etti falan. Marcus Black Black Veliyen. Piçin, piçin bir gidişe bakar mısın amına koyayım? Nasıl nasıl nasıl, nasıl yeneyim onu ben? Nasıl yeneyim oğlum onu ben? A- adamın gidişine bakar mısın bir ya? Ya hayır ya. Baksana oğlum herif nasıl nasıl suzuyor amına koyayım. Moruk ben bunu nasıl nasıl yeneyim anlamadım ki. Aslan par parçası seni. Bak oraya o şekilde çarpılmaz. Ben ne yapıyorum acaba ya? Ben ne yapıyorum oğlum ya? Üf. Oğlum <laughs> herifin gidişe bakar mısın ya? Ama hata yapman lazım senin kral. Hata yapmazsan ben ben senin geçemem ki ama. On on iki. Dünyam karardı amına. Adamımız adamımız yakala yakala hadi. Bana mı saldın burada kontrolü? Amanın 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 amanın. Amanın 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 amanın. Koş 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 koş. En enter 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 enter. Hadi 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 hadi. Space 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 space. Space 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 space. Aa adam üstüme vuruyor. Adam üstüme vuruyor, vur. Space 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 space. Hadi bakayım oğlum. Amanı sikeyim. Tuttum. Vallahi tuttum. Vallahi tuttum. Aa polis arabası çalacağım bu sefer.
You head around front. I'll cover the back.
Bu ya, bu yavşaklar pol, po, polisle beraber mi çalışıyor lan? Aa olmadı. Olmadı olmadı. Olmadı olmadı. Benim hatam, benim hatam. Hadi canım. Allah'a emanet. Kendine çok iyi bakıyorsun. Tamam. Hadi gör, hadi görüşürüz canım benim. Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hadi bakayım. Senin araban da artık benim. Roger that. Hadi bakalım. O ne? O ne öyle? Aman aman helikopter. Aman aman helikopter reis. Yapma be. Şş. Çarpma be. Ya ananı sikeyim. Toparlanamadım ya bir de iş, işin kötüsü. Ge geberdin yazıyor. Geberdin. Hadi abi, hadi abi. Tamam. Sıkma, sıkma. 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 Sıkma ananı sıkma.
Attention all units. We have a civilian helicopter firing on traffic in the financial district. I want all available units on scene now. Anyone got a position on that chopper? I got him. Target is currently heading north along the river.
Reis bana neden çarpıyorsun reis? Reis gider gider misin benden reis? Amanın amanın amanın. Amanın amanın amanın. Amanın amanın amanın.
I need a status update on that chopper now. B C B, I lost him, I lost him.
Amanın amanın amanın. Şer, şerefsiz önümde araba patlattı.
Code ten, code ten, chopper's going code ten. When's that SWAT team get here?
Oğlum yapma. Sıkıp sıkıp durma amına koyacağım şimdi.
Sıkıp sıkıp durma amına koyacağım şimdi senin. Ne? Kimse yok. Hani? Hani ne gördün? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kaçtım. Gal gal galiba kaçtım. Yapma onu. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Hadi arabadan kaç kaçalım. Bir arabaya binelim. Bir arabadan kaçalım. Anlamadım ki ne yapalım. Çabuk olman lazım kral. Bil- biliyorsun bunu. Kemer mi taktın sen bir de? E, gerçi ölmeyeyim diye. Hadi lan. Oğlum hadi adamlar gelecek. Ee. Tamam. Hadi oğlum. Tren geliyor. Yarrağı yedik. Tren geliyor. Kaç. Çabuk. Tren geliyor. Ay shit hakikaten shit. Shit. Lan tren ezecek. Tren ezecek amına koyayım geliyor. Tren ezdi bizi. Or- orada ne yapmam gerektiğini anlamadım ki tam. Şimdi. Doğru zamanda mı space'e basmak lazım? Bas çek bas çek yerine. Büyük, büyük ihtimal o şekilde olması lazım. Ha tamam doğru. Tamam tamam. Tamam tamam. Çabuk hadi çabuk. Çabuk hadi çabuk. Ya nasıl oğlum?
Ve kanka burayı ben nasıl geçeceğim? Bir dakika. Gerçi arabanın arkası boşluk oğlum. Direkt or oradan çıkarım ki. Mesela o olduğu zaman. Hmm. Dur bakayım. Önce bir şey halledelim. Tamam. Geliyor. Çok büyük bir hızla gel geliyor hem de. Ya kanka nasıl olabilir bu ya? Aa. Kaç. Kaç işte. Hadi. Kaçtım. Bu sefer kaçtım. Allah'ım. Çok korktum ama var ya. Şimdi dedim e, herhalde gidiyoruz gene yani de. Bu sefer yap yaptım. Oyun gene kapandı. Yapma. Ha, hayır ya.
Take the next left.
Bir, bir sonraki sola dönün. Ya bu kadar yakından yakın bir açıdan ver vermeseydiniz iyi, iyiydi. Sol falan yok oğlum benim önümde.
Yeah, I see it.
Ne? Ha araba. Hmm.
Listen, Jack. No race is worth your life. We can stand down if
Ver ver.
Nobody's standing down.
Ver ver. Hmm. Şimdi üç yüz yedi üç nokta altı, üç yüz yedi dört nokta yedi, üç yüz on dört. E, tabii ki R, R, R sekiz yani benim tercihim R, R sekizden yana olur böyle bir durumda. Quattro iyi hoş da yani R, R sekiz kadar değildir. Audi Quattro. Bölüm yedi tamamlandı. Tamam. Şimdi şimdi şey mi var sırada? New York mu var? Hadi bakalım. Aa dur lan. iki saat yirmi dokuzuncu dakikayı da şey yapayım. Bir dakika. otuz ikinci dakikada işaretlemişiz. iki saat yirmi bir dakika arkadaşlar. yirmi dokuzuncu dakikayı da ekledim. Burası bu kesilecek yerler arkadaşlar. Oralara ekliyorum. O kesip biçme kısımlarını Un-, unutmayın yani oraları arada. O, o şekilde yapmış olan.
Hı, tamam. Şimdi tek tekrardan yol yollardayız. Yar, yar, yarışa geri dön. Ben yar yarıştayım zaten kral biliyorsun.
Control be advised that is code three with the street racer standby. No visual. Trying to reestablish contact.
Hadi bakayım oğlum.
I have a visual. Repeat. Target on view.
Kanka bu nasıl bir gidiş ya? Bana bir anlatsana bunu.
Code six is falling apart. Stand by to activate.
Bunun for formülü nedir? Polis yalnız tam tam arkamda. Kanka ben de kullandım ha aynı arabadan.
This guy switching track.
Sendeki gibi git gitmiyordu. Ne bu? Benim arabada mı bir bozukluk var? Ben ben anlamadım ki.
Oh, hold on. Wait, wait, wait. We see him. We see him. Attention, control. I need a ten seventy-six now.
Benim arabada bir bozukluk var var var. Bu nasıl bir gidiş?
Affirmative.
Oğlum ben aynı yarıştığım yerlerden bir daha bir daha gidiyorum yalnız.
Code six got through. We got through.
Buraya gel.
Uh, update. Uh, no visual on suspect.
Buraya gel. Buraya gel kırarım.
Pursuit code three. Pursuit code three. He's taking off.
Bir dakika yalnız.
No visual at this time.
Oğlum git lan. Hayır hayır. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Çarptı, o da çarptı. O çarpmasaydı mümkün değildi de o, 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 o da çarptı. Gayet güzel. Ga- ah ağzımı vurdum. Of dişimi vur vurdum bidona ya. Neyse. Beş beşlik bidonla içmenin zararları. Ya arkadaşlar. Öyle işte. Hadi bakalım. Geriye iki bölüm kaldı değil mi? Lake Shore sürüsü. Chicago. Daha hala Chicago, Chicago'dan çıkamadık ha. O aksilik yüzünden. Yap, yapacak bir şey yok. Allah bu yayını da bitirmek istiyorum bu oyunu ya direkt. Bir sonraki yayına ak aksasın gelmiyor içimden. Aksaması. Aksasın gelmiyor içimden ne amına, bu nasıl bir cümle? Güzel şarkı. Telifli şarkı ama güzel şarkı. Siktir git lan önümden bok.
Oğlum çıkar mısın önümden lütfen? Salak. Amanın. Fre diğerlerinin tamamının kırmızı ışığını gördüm. Ben hiç frensiz geçiştim ya bir de oradan. Bakın arka Bakın arkadaşlar. Fren basarsanız gidemezsiniz. Bu şekilde anlaşamayız. Güzel şarkı. Ama telifli. İnşallah çok az geliyordur da şarkı şarkının sesi. Yapma. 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 Yapma, yetişecekler. Şöyle bir şey var. Ben yetişemeyeceğim şimdi. Gel la buraya. Of. Haydi arkadaşlar. Hadi canım benim. Allah'a emanetsin. Sen M ikili. Sen de gel. Sen de Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bakıyorsun. Beni beni bir yer bir yerlerde gör görürsen bana da haber ediyorsun. Tamam mı canım? Yapma, yapma, yapma. Önümüzde üç saniye var. Adam farkı kapatıyor, yapma. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Yo, yo, yo. Yo, yo. Böyle bas basit bir yer. Lan araba kayboldu. Lan ben araba var var, var, var sandım orada. Anasını satayım, araba kay kayboldu lan. Bu ne oğlum, bu oyun iyice, bu oyun iyice kaf kafayı yedi bu arada. Bu oyun iyice kafayı yedi arkadaşlar. <laughs> Dikkat, dikkat etmeniz lazım. otuz altı güzel ya, yaklaşıyor sana doğru ha, bayağı. Bayağı iyiyiz, fenayız. Bayağı güzeliz.
Eyaletler arası yetmiş beş Toledo. O O H neresi lan? Oğurşehir diyeceğim. Yo, O, O, Oğurşehir diye bir semt var, var, var mı? Semt diyorum hala. Bir, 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 bir eyalet var, var mı lan şeyde Amerika'da Oğurşehir diye? Ben var var diye hatırlıyordum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Pek pek emin değilim. Siz öyle fren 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 basıp dönün, tamam mı? Gerizekalılar sizi. Oğlum çok güzel şarkılar da telifli hepsi ya. Of of. Evet, ben ilk bu arada Need for Speed Run videosundan tel telif yemişim sevgili arkadaşlar. Ama şarkıları kapattığım zaman da oyunun bir, an, bir anlamı olmuyor. O yüzden şarkıları da kapatmak gelmiyor içimden. E bu yüzden de efendim şarkıları kap kapatmadan oynamaya çalışıyorum. O da sağ olsun bana tel telif yedirttiği için sıkıntı oluyor bayağı bir. Sen neyi bekliyorsun lan orada geri zekalı? Reis adam yalnız farkı açtı gitti reis. Oğlum ne yapacağız orada? İmdat. Oğlum senin yaptıkların yüzünden bak ben ben etkileniyorum ha. Gel lan buraya. Gel lan buraya ya. Senin nidine koydum seni.
They're coming for you, Jack.
Ne var gene, ne var? Çete arabası mı gene, ne var? Çete mi geliyor gene, nedir? Ne o, biri biri bir şey yapıyor arkamdan. Git lan. Git ağzına sıçarım ha. Yarra yedik. Yarra yedik. Çete arabası tabi amına koyayım. La git git. Aa. Kö köpek gibi geliyor puşlar ya. Oğlum gidin lan. Bitirdim. Kaçtım. Haha boy. Hehe boy. Hadi bakalım. yirmi dokuz. Bayağı yaklaştık sona ya. İnşallah son sonsa tabi. Ya bilemem. Bilemem ki. Saat kaç? dört elli geçiyor. beşe geliyor. Bir deneyelim. Bizimkiler gelene kadar inşallah bitirebilirim. Bitiremezsem yapacak bir şey yok. Sonraki yayına kadar ama biter yani ya inşallah.
Hmm. Hadi bakalım. Kuzeybatı çevre yolu Cleveland. Hadi. Kend, kendimle mi? Yo. Cleveland e ben hem ben hem çeteyle hem de rakiple nasıl oluyor bu hoca? Hoca bu nasıl oluyor hoca? Hoca bunun bunun bir for, formülü yok yok mu hoca? Adam R, R, R T R Mustang'le benden daha yavaş, Mustang'le benden daha iyi gidiyor adam. Nasıl nasıl olabilir bu? Hoca bunun bir bunun bir ilacı yok mu hoca? Oğlum la öyle fırlanmıyor la geri zekalı. Salak. Hayır bu yavşaklar benim benim bu yol bu arabayla olduğumu nereden nereden biliyor? Ben bu arabayı daha kendim çaldığımı yeni yeni far fark ettim. Siz benim bu arabada olduğumu nereden biliyorsunuz lan acaba? Kanka git be. Şş, git be kral. Ya yavşak görüyor musun? Varil oynatıyor. Oğlum gel lan buraya.